Birine şunu yapma dediğinizde ne yazık ki onun yapmasını engelleyemiyorsunuz. Zaten zihninizin programı da buna aykırı. Ne demek o? Şu demek o. Beyin, yani zihniniz M M ekini anlamıyor demek. Zihin bir referans sistemine göre çalışır. Siz ona bir şey düşündürmek için bir şey gönderdiğinizde bir sürü dosya açılır, en az ikiye indirilir. Evet mi hayır mı dosya kısmına kadar gelinir. Örneğin adama ne diyorsunuz? Dikkat et düş, düşme, dikkat et düşme dediğinizde adam düşüyor. Bağırma diyorsunuz. Ben bağırmıyorum ki diye daha çok bağırmaya başlıyor. Çünkü zihin referans sistemine göre düşünüyor. Yani düşmeme pozisyonuna geçmek için ilk önce düşüyor da olmalı. Bağırmama pozisyonuna geçmek için bağırıyor olmalı. Çok açık bir şey var ki zihin düz mantık çalışıyor. Genellikle insanlar bana gelirler ve şöyle söylerler. Hayatımda huzursuzluk istemiyorum, hayatımda mutsuzluk istemiyorum, parasızlık istemiyorum, işsizlik istemiyorum, curcuna istemiyorum, karışıklık istemiyorum. Ben şunu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ben de diyorum ki güzel, şimdi bana ne istediğini söyle. Çünkü istemiyorum, istemiyorum, şunu istemiyorum, bunu istemiyorum dedikçe biz M M eki kullandığımızdan, yani tersini söylediğimizden düz mantık algılıyor zihnimiz. Hadi bir deneme yapalım. Lütfen pembe puantiyeli bir elbise giymiş, mor bir fil düşünmeyin diyene kadar düşündünüz bile. Bu mantıkla o halde bizim ağzımızdan çıkanı kulağımız duyacak. Çünkü zihnin çalışma programı bu. Çünkü zihnin buna ihtiyacı var. Doğru kararları vermek, doğru seçimleri yapmak, doğru hissetmek için. O halde ne istiyorsak onu söyleyeceğiz ilk önce. Bilmeniz gereken ilk şey zihnin M M ekinden pek anlamadığı. Çünkü o düz mantık anlıyor. O halde kullanmaya gerek yok. Ve ancak zihin bir tek şeye odaklanabilir. Aynı anda iki şeye birden odaklanamaz. Nasıl? Şimdi efendim siz bazen bulaşık yıkarsınız, bazen duşta ama e, ya da araba kullanırken aynı zamanda şarkı da söylersiniz. Her ne olursa olsun siz iki işi aynı anda yaptığınızı düşünüyorsunuz ama zihin öyle çalışmıyor. Zihin tek bir odağa sahip. Şöyle düşünelim, bilgisayar Zihin araştırıldıktan sonra yapıldığı için aynı mantıkla çalışıyor. Örneğin bilgisayarınızda bir sürü yaprak açıyorsunuz, sayfa açıyorsunuz. <laughs> Ve bu sayfaların en son açtığınız en sonda daha büyük gözüküyor. Onun kenarında şurada burada sağda solda küçücük küçücük parçalar gözüküyor ve biz onlarda ne yazdığını fark etmiyoruz bile. Aynı fark etmeme durumunu biz efendim ya duştayız ya şarkıdayız, ya araba kullanıyoruz ya şarkıdayız, ya bulaşıktayız ya şarkıdayız durumunda yaşıyoruz. O halde aynı anda iki işi yapamıyorsak biz seçim yapmak durumundayız. Ya olumluya odaklanacağız ya olumsuza odaklanacağız. Eğer olumluya odaklanacaksak bu kesin bir kararlılık taşımalıdır. Bu yüzden araştırmalı ve cımbızla gerekiyorsa bulmalıyız. Ve bunun alışkanlığa dönüşmesini sağlamalıyız. Bu programı seyrederken en iyi şey nedir acaba sizin için? Nasıl hissettiriyor, nasıl görünüyor, nasıl düşündürüyor, nasıl, nasıl geliyor kulağa? Ya da bugün günün içinde başınıza gelen en iyi şey nedir? Akşam bir araya gelip özellikle yemeklerde bunu paylaşmamız gerekiyor. Bugün günün nasıl geçti? Bugün en iyi şey neydi? Seni en çok duygulandıran an neydi? Neydi? Bugün en çok ne yaparken mutlu oldun? Bugün en çok ne? Nokta nokta nokta. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar konuşacak vaktimiz yok. Sevgili dostlar, tam iki üç yıldır bu ekranlardan size şunu söylüyorum. Gün içinde yemekleri kaçırıyor olabilirsiniz. Aynı sofraya oturmayı kaçırıyor olabilirsiniz ki mutlaka bir öğün, sabah kahvaltısı ya da akşam yemeği mutlaka bir araya gelin. Evde kaç kişi varsa, o evde kaç kişi kalıyorsa ve paylaşın. Diyelim ki bunları kaçırdınız. Gece yatmadan önce lütfen ya bir bisküvi, ya bir sütlü ballı süt, ya bir, bir tane şeker atın ağzınıza ama o tatla konuşun ve paylaşın. Günün en iyi olayını, herkes başından geçeni yok mu? En iyiyi bulmaya odaklanalım. Eğer şu anda bir makineye bağlı değilseniz, eğer şu anda efendim sadece bir beyne sahipseniz bu bugünün en iyi olayıdır. Çünkü sahipsiniz. Ne olur dik durun. Ne olur dik durun. Bir şeyler ters gidiyor olabilir. Bir şeyler sizin istediğiniz gibi değildir. Ama bu kötü bir şey değildir. Aylar, yıllar, günler, saatler, dakikalar sonra fark edeceksiniz ki bu sizin için iyi bir şeydir. Hakkınız korunuyordur. Siz korunuyorsunuzdur. Çünkü Yaradan sizi çok seviyor. Sevmeseydi yaratmazdı. Yaratıldığınıza göre zaten çok istendiniz, çok sevildiniz ve bu yüzden buradasınız. Eğer aksilik gibi görünen bir şeyler varsa Karşınızdayım şu anda. Hani nasıl et, kemik, ten, nasıl buradayım şu anda? Bunun kadar eminim ki sadece hakkınız korunuyor. Sadece sizin için hayır var ama bunu kafadan bir kabul edin. Sonra çözümleri bulabilirsiniz. Şimdi benim için diyebilirsiniz ki Saadet Hanım, sizin için hayat toz pembe olabilir. Hayır, hayatım toz pembe değil. Olumsuzluklar olabilir ama bir sebebi var ve seviliyorsunuz. Bu yüzden yaratıldınız.
Charlie Chaplin bir gün sahneye çıkmış, bir espri yapmış, gülmüşler. Aynı espriyi tekrar yapmış hemen ardında. Şaşkınlık içinde ama birkaç kişi daha gülmüş. Aynı espriyi üçüncü kere yapınca kimse gülmemiş. Charlie Chaplin demiş ki, hani aynı espriye bile gülmüyorsunuz da aynı acılara tekrar tekrar niye ağlıyorsunuz? Hiç mi akıllanmaz insan? Hiç mi akıllanmaz insan? Aynı senaryo, aynı dert, aynı acılar, yüzyıllar boyunca tekrar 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 hiç mi bir ders çıkaramadık? O beynimizi çözemediğimiz güzel beynimiz hiç mi ders çıkarmıyor? Hiç mi vicdan dersi çıkarmıyoruz? Ama başka bir dünya, daha iyi bir dünyayı hepimizin hak ettiğini düşünüyorum. Bunun için kişisel seçimlerimiz, kişisel davranışlarımız, tercihlerimiz ve kuracağımız her ilişki bence altın değerinde. Bu yüzden sorular sihir yaratır. Bu yüzden eğer hayatınızın, yaşamın, dünyanın, ülkenizin kalitesini değiştirmek istiyorsanız sorduğumuz soruları değiştirmeliyiz ki daha kaliteli cevaplar gelsin kaliteli soruların ardından. Mevlana diyor ki, sevgide güneş gibi ol. Yani herkese eşit ol. Güneş her gün doğuyor, herkes için eşit mesafede. Ve diyor ki Mevlana, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Engelsiz, oluruna bırak, doğalında bırak. Diyor ki, hataları örtmede gece gibi ol. Şirketleri batıran, arkadan konuşmak, dedikodu yapmak, ülkeleri bile batırıyor, öyle değil mi? Tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol, her ne olursan ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Çok basit görünüyor değil mi? Peki başarabiliyor muyuz? Ya da başarmak için nelere ihtiyacımız var? Şimdi önce kendine liderlik etmen gerekiyor. Çok iyi bir lider olabilmek için geliyoruz öz disipline. Hepimizin paylaştığı gibi. Zor zamanlarda aslında zayıf yönümüzü kucaklayıp ayağa kalkabiliyorsak, dayanıklılık gösterebiliyorsak lideriz. Yani liderin düşmediği an yok. Bana soruyorlar. Nasıl bu kadar enerjik, motivasyonda kalabiliyorsunuz? Her gün nasıl kalkıyorsunuz? Ben her gün kalkıyorum. Dağılan, Ne yazık ki duyduğum acı haberlerden kırılan ve dağılan, uzayda parça parça havada kalan bütün parçalarımı toplayıp yapıştırıp biraz da boyayıp sizin karşınıza çıkıyorum. Hangimiz biraz daha bir şey yiyip, hangimiz biraz daha bir şey içip, hangimiz biraz daha duygularımızı dondurmaya çalışmıyoruz ki? Hepimiz. Ama öz disiplin sayesinde, yani kendime, kendimize dönüp liderlik edebilme konusunda hepimizin yol kat etmesi gerekiyor. Hepimizin. İnsani yönümüzü, acıyan yanımızı kucaklayarak, hatalarımızı kucaklayarak. Bu yüzden bir pusulaya ihtiyacımız var. O öz disiplinde kalabilmek için o halde güzel de bir soruya ihtiyacımız var. Kendiniz için bir karar alırken sizi hangi değerleriniz şekillendiriyor? Değer nedir? Öyle el arabasına koyup götüreceğimiz, ver oradan bir kilo diyeceğimiz bir şey değil. Değer nedir? İşte duygu dediğimiz şey, hatta hormonlarımızı o dengeleyen şey, yine modern ve yakın bilimin bize söylediği aslında sizin değerleriniz. Öncelikle değeriniz nedir? on saniye düşünmenizi istiyorum. Benimle paylaşmanıza gerek yok ama kendi içinizde düşünün. Bir karar alırken neye göre karar alıyorsunuz? O duygu neye göre evriliyor? İçinizdeki pusula, tek pusula sizin değeriniz. Eğer bir değerinizle çatışırsa aldığınız karar, adım atamazsınız. Karar verirsiniz ama adım atamazsınız. Değerinizle çatışırsa aldığınız karar, her pazartesi günü bir karar alır ama hayata geçiremezsiniz. Ve bir şey fark ettim arkadaşlar. Eğer liderseniz, etkili, cesur bir liderseniz, bazen tek başınıza kalsanız bile kendiniz olma cesaretini göstermek zorunda kalırsınız. Ve yine öğrendim. Eğer cesur ve kararlı bir liderseniz, kalabalıkların içinde bile kendiniz kalma cesaretini göstermek zorunda kalırsınız. Kaşıkçı elması. Bu elmas şu anda dünyada eşi benzeri olmayan, hala Topkapı Sarayı'nda sergilenen, büyüklüğüyle bütün dünyaca tanınan bir elmas. Hikayesi mi? Bir balıkçı çamura saplanmış şekilde İstanbul'da buluyor. Onu gidip bir taşçıya üç tahta kaşığa satıyor. O yüzden adı Kaşıkçı elması. Soru şu: üç tahta kaşığa satıldı diye değersiz mi? İkinci soru, çamur içindeydi diye değersiz mi? Üçüncü soru, eğer elinizde bir elmas parçası varsa, çıkardığı renkten mutlu değilsen, sadece küçük bir açı değişikliğine ihtiyaç vardır. Kimseyi değiştiremezsin. Bu gezegende değiştirebileceğin kendini bile değiştiremezsin. Değiştirebileceğin tek şey bakış açısı.
Benim öğretmenim bana dedi ki, bir Kızılderiliydi. Dedi ki acı çekmek yanlış anlamanın bir sonucudur. Eğer şu anda herhangi bir şey için acı çekiyorsanız, ey millet, açını değiştir. Sadece yanlış anladın. Asla değersiz değilsin. Asla. Çünkü yaratıcı seni yaratmaya değer buldu. Seni donattı. Sana ait bir mühürle bu gezegene gönderdi. Bir parmak iziyle. Başka kimse de yok. Ne zaman kendini değersiz hissetsen, lütfen parmak izine bak. Sen eşsizsin, sen değerlisin, sen benzersizsin. Ve bir gün biri sana acı verecek bir şey söylerse, seni kıracak, incitecek bir şey söylerse bil ki <laughs> Mevlana'nın dediği gibi sen sadece aynasın. Arkamda görmüş olduğunuz dağ Everest, dünyanın en ünlü dağlarından, en geçilmez dağlarından biri. Her yıl dört milimetre büyüyor. Her yıl. Peki siz her yıl dört milimetrelik bir şey yapabilir misiniz kendinize? Mesela kendinizi yüzde bir geliştirebilir misiniz? Her gün kendinizi yüzde bir geliştirmek, bir şeyi yüzde bir daha iyi yapabilmek. üç yüz altmış beş gün sonra bu bütünde çok büyük bir şeydir. E nasıl geliştireceğiz? O zaman bir bakalım. Henry Ford diyor ki, pek çok insan diğerlerinin boşa harcadığı zamanı kullanarak öne geçiyor. İşte bir başka sır. Bakalım. İki sihirli saat vereceğim size. Bunlardan biri gün başlamadan önce, diğeri uyku öncesi. Ama her akıllı girişimci günde başlatmıyor gününü. Bir gece önce başlatıyor. Yarınki işlerini düşünerek, beynini hazırlayarak, bedenini hazırlayarak. Yani uyku öncesi bir saat muhteşem sihirlere sahip. Ertesi günün neyi düşünürseniz, neyi isterseniz, neyi planlarsanız yağ gibi akar ve güne henüz kimse uyanmamışken, henüz güneş bile çıkmamışken başlamak. Çocuklardan öğreneceklerimiz var. Toltek hocam dedi ki bana, rüyacıları varmış, yatıp istihareye yatıp sorarlarmış yaratıcıya. Çocuklarımıza ne öğreteceğiz? Yaratıcıdan cevap gelmiş. Unuttuklarınızı sorun. Onlar yuvadan yeni döndüler.
O halde yaratıcıdan bir çocuk gibi isteyebiliriz. O halde bir çocuk gibi vazgeçmeden, yürümeyi öğrenmek için kırk bin defa düşüyoruz. Vazgeçmeden tekrar kalkıp devam edebiliriz. Düştüğünüz değil önemli olan. Ne kadar sürede ayağa kalktığınız önemli. Kimsenin gülümsemenizi çalmasına izin vermeyin. Kaybettiklerinizin hatırına, kaybettiklerinizin onuruna, kaybettiklerinizin özlemine karşın gülümseyin. Ve lütfen hatırlayın, bütün fırsatlar kriz elbisesiyle gelir. Krize bakın, fırsatı görün, birazcık elmasınızı çevirin başka bir açıyla ve her zaman bir yolu vardır. Hatırlayın. Şimdi bu iki resim arasındaki yedi farkı bulun. Aynı adam Jeff Bezos, yani Amazon'un sahibi. Ne olmuş bu adama? Dönüşmüş. Bu adam sadece kıyafetleri mi değişmiş? Fizik kimyası mı değişmiş? Bu adamın zihniyeti değişti. Bu adamın hayalleri değişti. Wall Street'te çalışıyordu ve patronuna ben böyle bir iş kuracağım dediği vakit ilk işi de kitap satmaktı. İlk sloganı dünyanın en büyük kitapçısı. Aklını kaçırdın galiba dediler. Tanıdık mı? Aklını kaçırdın galiba. Hiç internetten kitap satılır mı? Satılır dedi. Sadece kendisine inandı. Ben de alkışlıyorum. Şimdi Jeff diyor ki başlamalısınız. Ve büyük şeyler küçük adımlarla başlar. Bu adam uzay turizmi için yola çıktı. Bu adam ne diyor biliyor musunuz? Araştıracaksınız, ter dökeceksiniz, sıkılsanız da çalışacaksınız kardeşim. İşe alımlarda diyor ki her işe aldığımız kişi bizi bir sonraki seviyeye taşımak durumunda. Yoksa olmaz. Nasıl yani? Yani iş başvurusunda bize yeni bir fikir getirecek diyor. Kendini ortaya koyacak, aklını ortaya koy. İyi de nasıl olacak? Demek ki bu adam kendi zihniyle birlikte Ekibini de eğitti, geliştirdi, dayanıklılık arttırdı. Muhteşem şeyleri yapabilmek için ekibinizi de geliştirmeniz, onu önemsemeniz gerekiyor. Burada sorumluluk alacağız. Biz üstümüze düşen görevi yapacağız ki ailemizin lideri olarak, ekibimizin lideri olarak, işimizin lideri olarak bir fener gibi yol gösterici olacağız. Tabii ki sinirlendiğimiz, tabii ki yıkıldığımız anlar olacak. İlk şirketini yirmi yaşında kurmuş biri olarak ben, e, iflas da geçirmiş biri olarak aslında ne kadar zor olduğunu biliyorum. İçinde bulunduğunuz çatı bugün bu kadar güçlüyse ne fırtınalar atlattı, nasıl yollardan geçti herkes. Sanmayın kolay. Sadece hayat soruyor. Ne kadar istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Pekala. Birinci kural. Sır. Çatışmayı kaybet, savaşı kazan. İster eşinizle, ister ekibinizle, ister müşterinizle, ister çocuğunuzla, ister kayınvalidenizle. Çatışmayı kaybet, savaşı kazan. Peki üç ne? Çok önemli. Bir, sorun nedir? Asıl sorun nedir o anda? Sorun her seferinde karşınızdaki kişinin kendini değerli hissetmesidir. Tek sorunumuz bu. Onu takımdan sayarsanız değerliyse sizin yanınızdadır. Müşteriden bahsediyorum. İki, müşterinin hedefleri ne? Yani neye ihtiyacı var? Önemsenmeye, değerli hissetmeye ve bir sorununu çözmeye. Elinizde eğer seçenek varsa bu seçenekleri paylaşın ve birlikte göz atın. Birlikte olmak, müşteriyle bir olmak. Ekip, takım arkadaşınızla bir olmak. Eşinizle bir olmak. Şimdi buradan çıkıp evinize gideceksiniz. Muhtemelen evdeki aile bireyleri burada sizin aha anlarınızı yaşamadığı için yanınızda olmayacak. Nasıl o iş yahu öyle falan diyecekler. Hiç iyi gözükmüyor buradan diyecekler. Çünkü sizin burada gördüklerinizi, hayatta ilerlerken muhteşem gördüklerinizi görmediler. Ve sizin içinize konan ateşi bilmiyor kimse. Bu yüzden kimse size hadi koçum yaparsın, harikasın, devam et demeyecek. Gümüş tepside sunmayacaklar. Ne kadar kararlı kalacağınıza kendiniz karar vereceksiniz. Bütün bedenim, kalbim ve ruhumla bu, bu, bu selamı biliyorsunuz değil mi? Kalben, ağzımla ve aklımla selamlıyorum. Bu bir bilgelik selamıdır. Burayı bütün kıldığınızda her şey olur. Özgüvenim yok. Sakin değilim. Yeteri kadar iyi değilim. Başarılı değilim, çekici değilim, ilginç değilim. Aşkı bulamam.
Daha güçlü olsaydım, daha cesur olsaydım ya da daha zeki, o zaman sevilirdim belki. Her karşılaştığımız olayda, insanda ya da durumda kim bilir kaç kez söylüyoruz içimizden bunları. Kim olduğun, ne kadar olduğun sana bağlı. Başarıya yüklediğin anlama, güce, sevgiye yüklediğin anlama, yaşadığın olaylara yüklediğin anlama bağlı. Acı çekmek yanlış anlamanın bir sonucudur. Durumu, tutumu, söyleneni, davranışı yanlış anlamlandırmanın bir sonucudur. Tüm acılar senin yorumunun yönüne bağlıdır. Başarısızlık dediğin şey aldığın geri bildirimdir. Başarısızlık, istediğin sonucu alana kadar yeni yöntemler denemen gerektiğidir. Yüklediğin anlama, denemek için istekli olmana, kararlılığına bağlı olan şey sonucu değiştirir. Her şeyi değiştirebiliriz. Her şeyi değiştirebilirsin. Değiştirmek istediğin şey için ne kadar istediğin önemli. Farklı öğrendiğini düşünmek yerine öğrenemediğini kabul ettiğinde, denemenin özgürlüğü yerine imkansız diyenlere uyup cesur olmadığını düşündüğünde, her parmak izi ayrı bir dünya demek yerine farklı olmak sorunlu düşüncesini kabul ettiğinde, bütün hayatın bu genellemeler içinde sıkışıp kalır, İnançlara dönüşür, seni felç eder. Doğru olduğuna inandığın şey kendini gerçekleştiren kehanet olur. Sana ne söyledilerse koşulsuz kabul ettin. Senin hayran olduğun, sana bu gezegeni tanıştıran, tanıtan kahramanlar, seni büyütenler, onların doğrularını kabul ettin. Böylece kabul gördün, takdir edildin, sevildin. Ekonomik ortamı iyi olan ailede büyümüş çocuk, büyüklerinin gölgesinde kalarak kendini yetersiz hissederken, ekonomik ortamı kötü olan da kendini yetersiz hissediyor. İspatlamaya çalışırken kendini sakin kalamıyor, tatmin olmuyorsun, mutlu olamıyorsun. Kendine de dünyaya da öfkeli kalıyorsun. Kavga etmekten nefes alamıyorsun. Tüm bağlarından, kendinden kaçıyorsun. Seni kendine bağımlı yapacak her şeyi deniyorsun. Buna izin veriyorsun. Uzaklaşmaya çalışırken aslında hayattan kaçıyorsun. Deneyerek öğreneceklerini kaybediyorsun.
Bildiğin hiçbir şey bilmediğim diyor Bilge. Hepimiz yetersiziz birçok konuda. Her insan her konuda yeterli değil, olamayacak da. Bu gezegende farklı konularda yeterli insanlar. Sen kendi konuna sadık kal yeter. Aynı çizgiye sahip değil hiçbir zebra. Her bir kar tanesinin kristali farklı. Sen sana özelsin. Sana verilmiş parmak izi gibi teksin. Bana ne vereceksin diyor dünya. Bana ne vereceksin düşlerini sana getireyim. Dokun bana, öyle yukarıdan bakma, derine in, incilerimi, hazinelerimi sunayım sana. Hayattan bir şey istiyorsan ona bir borcun var. Herkes daha fazlasını ister. Peki bedeli için hazır mısın? Yararlı ne yapacaksın hayata? Henüz yoksa bile bir yararlı şeyin, bir başkasının yararını destekleyebilir misin? İçten, yürekten yeterlisin ki buradasın. Sen de her ne varsa hayata yarar ki buradasın. Geçmişteki yaşadıkların değil, gelecekte yaşayacakların değil, şimdi şu anda tüm yoğunluğunla ne vereceksin yaşama? Eksik dediğin her şey, her şey senin içinde. Bütün zayıf yönlerinle, bütün güçlü yönlerine bak. Sarıl kendine, izle kendi yolunu. Elini kolunu bağlayıp oturma. Denemeden fark edemezsin. Bu hayatın seni desteklediğini, seninle barış içinde olduğunu, sabırsızlıkla seni beklediğini, değerli ve yeterli olduğunu. Kayıtsızlığı bırak, korkuyu bırak, olumsuzu bırak. Bırak artık şu yetersizlik efsanesini, ateşle fitilini. Işığın karanlığın içinde yayılan ateş olacak ve insanlar senin hikayeni anlatacak.